Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok böyle şerbetli ama hafif bir tatlı yapıyoruz. Şerbetini süt ile hazırlayacağız. üç su bardağı sütüm var burada. İçerisine bir su bardağı şeker ekledim. Bu arada sütüm soğuk, hiç kaynatmıyoruz. Sadece ara ara karıştırın ki içerisindeki şeker erisin. Kek için ise üç tane yumurtanın içerisine beş yemek kaşığı şeker ekleyip çırpıyorum. Daha sonra şöyle beş yemek kaşığı sıvı yağ ve beş yemek kaşığı da e, süt ekliyorum. Böyle çok hafif bir tatlı oluyor. Şerbetini süt ile hazırladığımız için gerçekten o böyle e, suyla şekerle hazırlamış olduğunuz şerbetli tatlılardan çok daha hafif ve güzel oluyor. Bu arada beş yemek kaşığı irmik ve beş yemek kaşığı da un ekledim. Bir paketi kabartma tozu ekleyip güzelce çırpıyorum. Daha sonra şöyle bir borcamım var. Borcamın tabanı sıvı yağ ile yağladım. Bu hazırlamış olduğum kek harcının tamamını içerisine boşaltıyorum. Ve önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında pişiriyorum. Piştikten sonra da sıcak kekimin üzerine bu soğuk sütlü şerbetimin tamamını gezdiriyorum ve tatlımı dinlendiriyorum. Bakın şöyle size yakından şerbetini de göstereyim. Kıvamını da yakından şöyle göstereceğim. Bakın. Yani şerbetin tamamını çekiyor. Dediğim gibi çok lezzetli ve hafif bir tatlı oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı ve zilinizi açmayı da unutmayın.